Kişiden soru şu: Türkiye'nin birçok yerinde 70 yerde aynı anda orman yangınları. Bu ilginç bir şeydi yani. Aynı dönemde 70 yangının çıkması. Hiç beklemediğimiz bir cevap. Bilirkişi diyor ki cinlerle alakalı. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben insanları ve cinleri bana ibadet etsinler diye yarattım. İnsanların hepsi ibadet ediyor mu? Yok, şeytanlık yapıyor. Cinler de öyle. <laughs> Yani bunu hani pozitivist, akılcı, laik, batıcı tayfaya anlatamazsın. Ya Müslüman da inanmıyor buna ya. Garip olan bu. Bak ayet okuyoruz sana. Ne yapıyorlar bu cinler? Bak insanı görüyorsun. Şeytanlık yapıyor bu Müslüman diyorsun. Bak Müslüman ama şeytanlık yapıyor. O da aynı. O da mükellef. Bana ibadet etsinler diye yarattım. Sadece insan derdi. Ondan sonra bir de cinleri yarattım derdi. İkisini yarattım. İkisi de bana ibadet edecek. Evet. Yani bu cinlerle alakalı deyince yani anlaşılmıyor çünkü mevzu. Yani Allah Allah nereden çıktı falan. Yani cevap şu. Düşman cinler Yahudilerin cinleri kullanmasıyla alakalı. Bunlar düşman cinler ve Yahudiler bu düşman cinleri Müslümanlara karşı kullanıyorlar veya düşmanlarına karşı kullanıyorlar. Soru şu, hepsi mi? Yani bütün yangınlar mı? Bu 70 tanesi de öyle mi? Cevap hepsi. Şimdi Kumandan Hazretlerinden bir söz nakledeceğim demiştim temin. Şimdi yeri geldi. Diyor ki çağımızda savaşlar metafiziktir. Buyurun tahlil edin. Dolayısıyla teknolojide sihre büyüye alet edilmiş durumda. Çünkü savaş metafizik olduğuna göre onu besleyecek her şeyi kullanır adam. Teknolojiyi de öyle kullanıyor. Onun için metavers diyorsun, bak üç boyutlu alem. Sen sahi zannediyorsun. Halbuki değil. İşte rüya da böyle. Bunlar hakikat çok basit şeyler ama nasip lazım tabii. Evet. Soru şu, Türkiye'nin yapacağı bir şey var mı bu yangınlar meselesinde? Cevap şöyle geliyor. Geçici bir süreç bu. Türkiye bundan da sağ salim çıkacak. Elhamdülillah. Geldik 26. ve son maddeye. Soru şu, İsrail medyasından Maariv yazıyor.
Yeni yani. Yeni bir haber. Diyor ki İslam adım adım dünyayı kontrol ediyor. Şimdi demiştik ya, Müslümanlar uyuyor, kafirler bambaşka bir şey söylüyor. Nasıl oldu bu ya? Şimdi bunu yazması için ahmak olması lazım. Müslümanlara cesaret veriyorsun. Sen Yahudisin. Dünya hakimiyeti kurmanın peşindesin. Hepsi öyle. Bunu niye söylüyorsun? Ha işte bunu niye söylüyorsunun cevabını bulan Müslüman zaferin ne kadar yakın olduğunu anlar. Çünkü zafer senin yumruğunla gelmeyecek. Sen öyle zannet. Senin kılıcınla gelmeyecek. Senin topunla tankınla gelmeyecek. Onlar vesile. Onun için kemmin fiyetin galiletin galebet. Nice az topluluklar çok. Bambaşka işler var. Şimdi diyor ki İslam adım adım dünyayı kontrol ediyor. Soru şu, neler hissediyorlar bunlar da bu lafları söylüyorlar? Aptallık yani bunları söylemek. Cevap, evet, İslam dünyayı ele geçiriyor. Bilirkişi tasdik ediyor bunu. Yahudinin söylediği doğrudur diyor. İslam dünyayı ele geçiriyor. Müslümanların bunu anlamaması, bu hakikati anlamaması, idraklerinin ve basiretlerinin kapalı olmasından. Demek ki biz o seminerde ne kadar doğru söylemişiz ya, idrak patlamasına ihtiyacımız var. O olsa mevzu bitti. <laughs> Biz bunları bilmiyorduk. Ama isabet etmişiz yani. Evet, soru şu. Madem idrakleri kapalı, burada da çok ilginç bir cevapla bitiyor. Madem Müslümanların idrakleri kapalı, nasıl ele geçiriyorlar dünyayı? Yani hem idrakı kapalı hem dünyayı ele geçiriyor. Olmaz ki. İdrakımız kapalı olduğu için her şeyi kaptırdık. İdrakımız uyansa her şeyi geri alacağız. Nasıl oluyor bu? Yani burada bir tezat var. Cevap müthiş. Şöyle diyorlar. Bu manada gerçekleşen bir ameliye. Bu zafer yürüyüşü manada gerçekleşen bir ameliye. Asıl yol orada kat ediliyor. Savaşlar metafiziktir diyoruz ya. Kuman, he. Oraya bak diyor. Oradan anlarsın. Yoksa şu kadar silahım var. Zaten sayıya baksan sayı olarak biz onlardan çoğuz yani. Demek ki sayıyla değil. Silah da var. Kimse kıpraşamıyor yerinde. Manada kıpraşanlar var. Oraya bakın diyor. Savaşların 21. asırda metafizik olduğunu anlarsanız bu söylediklerimizi anlarsınız demek istiyor. Kumandan İpta diyalektiğinde hep bunu anlattı. Hep bunu anlattı. En mükemmel anlatış şekli de ölüm odası. Ölüm odasından böyle bir ipucu çeken gerisini getirir.
Bütün eserlerini anlar ama ölüm odasıyla haşır neşir olmak lazımdır. O peçesini indirmeden de göremiyorsun. Onun için istemek lazım. Onun için mesela anlamasanız da okuyun der mi bir yazar kitabı için? Anlaşılacak bir kitap değil. Anlamasanız da okuyun. Çünkü çağımızda savaşlar metafizik, sizi oradan vuruyorlar. Bak biz o metafizikle müdahale ettiğimizde Yahudi nasıl korkup bu lafı söylüyor. Ahmakça bir laf ediyor. Yani şöyle bitiriyor. Bu manada gerçekleşen bir ameliye asıl yol orada kat ediliyor. Yani manada bu sebeple durum zahirde idrak edilemiyor. Manada olan şeyi idrakleriniz kapalı olduğu için <laughs> siz anlamıyorsunuz. Ama oluyor diyor. Evet. 10. madde bilir kişiden. Birisi bir Müslüman şu sözü söyleyerek uyanıyor. Bu mesajdır. 1,5 rahimi. Söz bu. Hiçbir yere oturtamazsın. Bu mesajdır. 1,5 rahimi. Bunu söylerken uyanıyor. Veya söyledikten sonra da söylüyor. Uyandıktan sonra da söylüyor. Şimdi tam hatırlamıyorum. Uyandım diyor. Bilir kişi cevaben, bu soruluyor bilir kişiye. Cevaben diyor ki buna daha zaman var. Daha zaman var bunun cevabını vermeye. Zamanın bir şeye gebe olduğuna işareti var diyor. Daha sonra bunu bir daha sorun diyor ve soruluyor. Tekrar ikinci defa soruluyor. İkinci defa sorulduğunda cevap şu. Bu söz, yani bu mesajdır. 1,5 rahimi sözü Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuruna delalet eder diyor. Bilir kişi. Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuruna delalet eder. Soru şu, çok yakın yani. Böyle düşünebilir miyiz? Cevap şu, evet, evet ve devam ediyor. Söylediğiniz rakamların hepsinden daha kısa. Şimdi bu soru sorulmadan önce şöyle bir şey söyleniyor. Hani yakın deyince 3 sene, 5 sene, 10 ay hangisi? Yani yakından kasıt ne? Bazen mesela yakın deyince bir asır olabilir. Zaman mekan hususiyetleri değişiyor çünkü. O aleme göre başka, bu aleme göre başka. Onun için kesin bilgi vermezler bu konuda. Böyle bir şey sorulduğu için söylediğiniz rakamların hepsinden daha kısa. Şimdi burada bir şaşırtıcı şey var. Yani 11 ay da söylenmiş burada. Allah Allah. Hani acaba kapının önünde bekliyor mu? Gibi bir moda giriyorsun yani.
Çok yakın yani. Soru şöyle. Çok yakın yani. Evet, söylediğiniz rakamların hepsinden daha kısa. Soru şu bunun üzerine. Mesela 10 ayın altı mı üstü mü? 11 ayın altı mı üstü mü? Veya 10 ayın. Cevap şöyle geliyor. Üstü de olur, altı da. Bir cevap verildiği zaman bunu dosdoğru yani tevil etmeden anlamamak gerekir. Direkt söylendiği gibi anlamayacaksınız. Bunu tevil edeceksiniz. Esneklik payı verilir diyor böyle şeylerde. Üstü de olur, altı da. Böyle hesap etmek gerekir. Bunun üzerine bir soru. Şu söylenebilir mi? Çok yakın. Hani ortalama bir şey. Çok yakın. Bunu söyleyebilir miyiz? Cevap şöyle geliyor. Hesaplamayı çok yakın olarak yapın ama kat'i karar olmasın. Yani bilseniz yarın gelecek, yine de temkinli davranın. Çünkü zamanüstü mana ifade eden bir hakikatle karşı karşıyayız. İnsanlar burayı anlamıyor. Ama öyle demiştin, öyle demiştim de tevili böyleydi. Sen neredesin? Tevil konusunda neredesin? Mesele o yani. Ya oralarda çuvallıyoruz yani, işin hakikati bu. Yoksa ya öyle demiştin ama olmadı falan filan. Hani böyle diyenlere yazarlar ya. Yani çok sallayan da var tabii, o da ayrı bir olay da. Ama bu işin istikametini muhafaza edenler böyle davranır yani. Kesin konuşmazlar. Soru şu devam ediyor. Peki dünyada olup biten hadiselere tesir eden Mehdi Aleyhisselam mıdır? Madem bu kadar bir yakınlıktan bahsediliyor, o zaman perde arkasından bunlara müdahale mi var acaba diye bir soru. Cevap şu: bilhassa savaşlara etkisi oluyor. Perdenin arkasından. Bilhassa savaşlara etkisi oluyor. Demek ki Rusya-Ukrayna savaşında bütün dünyadaki zavallı bilir kişiler 48 saatte Rusya oraya girip çıkacak derken bilir kişi ne demişti? Ya uzun sürecek. Bu haberi nereden almıştı acaba? Buraya savaşlarda etkisi oluyor ve devam ediyor. Dünya üzerinde savaş ne kadar çok oluyorsa bu zuhurun, yani Mehdi Aleyhisselam'ın gelişinin yaklaştığına alamettir. Bu arada bir muhavere esnasında olabildiğince büyük birini düşünün. Bu silsilede olabildiğince büyük birini düşünün. Onun selamı geliyor, ulaşıyor. Bu da büyük bir müjde. Ayrıca bir şey daha söyleniyor bilirkişi tarafından. Bu da çok enteresan. Bugüne kadar hiç ismi geçmemiş bir şey bu.
Enteresan geldi bize. Ayrıca diye belirterek söylüyorlar bunu. Bilirkişi. Ayrıca aşere-i mübeşşere dünya istiklali için ayakta. Cennetle müjdelenmiş 10 sahabi. Onlar da devrede. Ashab-ı Kehf de zaten Mehdi Aleyhisselam'ın yardımcısı olacak. Bunlar İslami literatürde var olan şeyler. Fakat aşere-i mübeşşereyi duymamıştık. Onlar da dünya istiklali için ayakta ve devam ediyor. Bunu şimdiye kadar olan hadiselerin üstünde bir hadise olarak görebilirsiniz. Yani unsur üstü manaya denk geliyor. Kafanız karışmasın diyor.